Arkadaşlar, video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Biri SSK'yı batırmıştı. Güneş gazetesinin yazdığına göre diğeri dolandırmış. SSK'yı batıran zat ilkokul çocuğuna seslenir gibi Sayın Muharrem İnce gel bakayım buraya diye sesleniyor. Bir taraftan da salona doğru sırıtıyor. Dershanecilik yaptığı dönemde sigortasız öğretmen çalıştırmakla suçlanan zat da heyecanla kürsüye fırlayıp SSK'yı batıran zatın önünde terbiyeli çocuk kıvamında durup hakkında verilecek kararı bekliyor. Karar müthiş taltif edici. Cumhurbaşkanı adayımız Muharrem İnce'dir. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun da hem ekonomiden anlayan hem kavgacı olmayan hem de bir başarı öyküsünden gelen aday bu mu? Ekonomiden anlıyor. Sigortasız öğretmen çalıştırarak işlettiği dershanenin ekonomisini doğrulttuğuna göre bu işten gerçekten de çok iyi anlıyor. Kavgacı değil, miting meydanlarında entelektüel tartışma yapmak istermiş. Kendisi söylüyor. Herhalde rakipleriyle epistemolojik meseleleri tartışacak. İlker Başbuğ gibi Habermas'tan da haberdar mıdır? Rakipleri entelektüel tartışmadan kaçarsa başka lisanla konuşmasını da bilirmiş. Mesela iftiranın daniskasını atarmış. Başka? Bir ara Yüce Divan'a otobüs seferleri düzenlemekten iktidar sahiplerini ve yandaş medyayı Anayasa Mahkemesi'nde yargılatıp Silivri cezaevine tıkmaktan söz ediyordu. Gerçekten de hiç kavgacı değilmiş. İktidar sahiplerini Anayasa Mahkemesi'nde yargılatacak, bunu anlıyoruz da Engin Altay çıtayı daha da yükseltmişti. Uluslararası Lahey Mahkemesi'nden söz ediyordu. Yandaş medyayı Yüce Divan'a nasıl yollayacak? Bu teknik olarak mümkün mü? Ağır ceza mahkemeleri Muharrem İnce'ye yetmiyor mu? Hangi başarı öyküsünden geldiğini ben bilmiyorum. SSK'dan prim kaçırmak başarıysa, evet burada normal insanların kolay kolay tamah etmeyeceği bir başarı var. Fazlasını FETÖ'cüler biliyor bence. Bu konuda yayınlar yapmışlardı. Muharrem İnce'nin Oda TV muhabiri İklim Bayraktar'ın kapısına dayandığını, zil zurna sarhoş olduğunu, kapıda rezalet çıkardığını yazmışlardı. Bayraktar güya Soner Yalçın tarafından Halk TV'nin satışına direnen Deniz Baykal'a iknaya gönderilmiş, Baykal da boş ver bunları, seninle yüzmeye gidelim filan demiş. Muharrem İnce de konuyla ne alakası varsa bir gece kapıya dayanıp... FETÖ'cüler böyle şeyler yazıyorlardı. Bu girift ve karmaşık olayın tapelerini ortalıkta gezdiriyorlardı. O yayınlara ne oldu? Muharrem İnce'yi düşük ve düşmüş bir surette göstermek için o gün o yayınları yapıyorlardı. Bugün neden Muharrem İnce övgüsünde yarışıyorlar? Bu sorular cevap araya dursun. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce dün müthiş bir atak yaptı ve terör suçlusu Selahattin Demirtaş'ı cezaevinde ziyarete gideceğini açıkladı.
Bunun zata mahsus bir ziyaret olmadığını göstermek için de kapsamı geniş tuttu. Bütün adayları ziyaret edeceğim. Bütün adayları ziyaret edecek ama Erdoğan'ı es geçecek. Niye? Erdoğan muhalefetin adayı değilmiş. Erdoğan aynı zamanda MHP'nin de adayı, Muharrem İnce MHP'yi iktidarda sanıyor herhalde. Dolayısıyla Erdoğan kucaklayıcı yaklaşımın dışında kalacak. Hemen belirtelim, kucaklayıcı yaklaşım CHP amigosu gazetelerin bulduğu isim. Bence yetersiz kalıyorlar. Destek alsınlar. Erdoğan düşmanlığıyla malul fırıldak AKP'liler isim ve tanım bulma konusunda daha mahirler. Bakın 15 milletvekilini pazara düşüren ve CHP'yi rezil eden o hile hülle ve sahtekarlık siyaseti fırıldak basın tarafından nasıl taltif edilmiş. İttifaklarını ilkeler, demokratik değerler, ahlak ve siyaset prensipleri üzerinden sakin sakin açıklayan CHP. Okusun, ders alsınlar. Daha kucaklayıcı olurlar. Manifesto ya da ahitname. Allah'ı şahit tutarak büyük yürüyüşe devam etmek. Ahdim olsun ki diye başladığı sözlerini salonda bulunanlarla birlikte yemin olsun ki diye sürdürdü. Yemin olsun yolumuzdan dönmeyiz. Yemin olsun hedeflerimizden vazgeçmeyiz. Yemin olsun kardeşliğimize halel getirmeyiz diye salondakilerle ahitleşti. Ahitleşmek, sözleşmek yani. Bir antlaşmaya varmak da diyebiliriz. Bir mutabakat da diyebiliriz aslında. Verilen kararın arkasında durma iradesi şeklinde de anlatılabilir. Ama daha çok ben size verdiğim sözden geri durmam demenin bir başka hali. Ahitleşmek bir konuda irademizle sözleşmektir. Cesaretimizle bu sözde durmaktır. Verdiğimiz sözün gereğini ahlakla, erdemle yerine getirmektir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 24 Haziran seçimleri öncesi ilan ettiği manifestonun sanırım en önemli anahtar kelimesi ahit, meydan okuması ahdim olsun ki cümlesidir. Bu ahdi daha da perçinleyense konuşmasının sonunda yemin olsun ki diye devam eden söz verme anıdır ve o ana Allah Celle Celaluhu şahit tutmaktır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın milletin tüm kesimlerini kapsayan ve ilgilendiren yeni sistemin uygulanmasıyla nelerin değişeceğine ilişkin cümlelerinin tamamında söz verme hali vardı. Manifestoyu ilan ettiği anda Cumhurbaşkanımız Erdoğan ez cümle, ben size ne söylediysem arkasında durdum. Şimdi de ne söylüyorsam sözümde duracağım. Hem de buna Allah'ı şahit tutuyorum dedi. Tarihimiz boyunca birçok ahitleşme vardır. Hatta ahitname ismiyle bilinen birçok metinde. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dua olarak okuduğu ahitten de söz edebiliriz. Fatih Sultan Mehmet'in Bosna'nın rahipleri için yazdığı ahitnameden de.
Dahası İslam tarihi ve Türk tarihi boyunca defalarca yöneticiler hem rakipleriyle hem tebaalarıyla hem milletle ahitleşmiştir. Son ahdi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yapmıştır. 24 Haziran'dan sonra yeni sisteme geçildiği takdirde olacaklara ilişkin bugünden millete söz vermiştir. Sözünde duracağını ahdim olsun ki diyerek perçinlemiştir. Selam olsun ahdine sadık kalanlara, selam olsun ahdinden dönmeyenlere. Cesaretli davranmaya, erdemli olmaya ahdedenleri takipteyiz. Yeni dönemin anahtar kavramları olarak irade, erdem, cesaret öne çıkıyor. Bu üç kavramın mezcedilmesiyle Türkiye'nin şahlanacağı vaadinde bulunuluyor. AK Parti'nin 24 Haziran seçimi manifestosunun özeti bu. İradenin neden seçildiğini düşündüm. Anladığım kadarıyla otoriterleşme, tek adamlık gibi eleştirileri boşa çıkarmak ve kararlılık vurgusu için iradenin altı çiziliyor. İşin aslına bakarsak, iradesini başkasına ipotek verenlerin yıllarca Türkiye'yi nasıl bir cendereye hapsettiklerini biliyoruz. Manifesto, Türkiye'nin artık iradesini kimselere ipotek ettirmeyeceğinin ilanı niteliğinde. Diğer bir kavramsa erdem, ahlak yani. Ahlaklılık hali. Her yaptığımızın bir ahlak ölçüsü var. Hani denir ya bu kadar da ahlaksızlık olmaz diye, son dönemde iktidar alanını kendi çıkarları için kullananların düştüğü hastalıklı hale işaret ediyor ahlaksızlık. Bireysel hatalardan, kişisel günahlardan bahsetmiyorum. Ahlaksızlığın toplumsallaşması tehlikesinden söz ediyorum. O yüzden erdemlilik, ahlaklılık yeni dönemin anahtar kavramı olarak öne çıkartılmış ki bence çok da iyi edilmiş. Cesaret de yeni dönemin anahtar kavramlarından. Cesur yüreklilik yani. Cesur olmadan irade konulabilir mi? Cesaret olmadan risk alınabilir mi? Cesaret olmadan dik durulabilir mi? Cesaret olmadan zalime baş kaldırılabilir mi? Hayır. Yeni dönemde dünya beşten büyüktür demenin ve bu sözün gereğini yerine getirmenin en önemli kavramı cesarettir. Şayet irade konulur, erdemli kalınır ve cesaret gösterilirse, Türkiye 24 Haziran'dan sonra şaha kalkar. Cesaretli davranmaya, erdemli olmaya ahdedenleri takip edeceğiz. Ahdimiz olsun ki seni başkan yapacağız. Bütün düşmanlar neden hep seni hedef alıyor? Neden hep seni indirmekten, zayıflatmaktan, yaralamaktan bahsediyorlar? Neden düşmanlarımız hep senin aleyhinde ittifak kuruyorlar?
Birbiriyle fotoğraf çektirmekten bile iğrenenler neden hep senin karşında bir araya geliyorlar? Avrupa, Amerika, bazı Arap ülkeleri, İsrail hep beraber neden seni indirmek istiyorlar? Gezi olayları, terör faaliyetleri, 17-25 Aralık, 15 Temmuz iğrençliği ve ihaneti neden hep seni hedeflemişti? Suriye'den ülkeyi kuşatmak isteyenlerin tamamı neden senden nefret ediyorlar? Kahpe FETÖ mensupları, PKK, PYD, YPG ile bunların siyasi parti görünümlü arkadaşları HDP, DHKPC, DAEŞ hepsi birden neden seni yok etmek istiyorlar? Haçlı Hristiyanlar ve Siyonist Yahudilerle bunların radyoları, televizyonları, gazeteleri, internet siteleri, dergileri neden hep seninle ilgili düşmanca tavırlar ve yayınlarla karşımızdalar? Çünkü sen yerlisin, millisin, bizdensin, bizimlesin. Bağımsız, güçlenen, Müslüman hassasiyetlerle davranan Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil ediyorsun. Dinimize, diyanetimize, milletimize, milliyetimize, tarihimize, Osmanlı'ya sahip çıkıyorsun. İşte tam da bu yüzden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Allah'ın emri ve izniyle ahdimiz olsun ki seni başkan yapacağız.